Burada bir amcamız ve kızıyla burada koyun kırkıyorlar. Artık mevsim geldi. Biz de dedik bir gelelim. Bu koyun nasıl kırkılır?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasıl olur? Selamun aleyküm, bereketli olsun diyelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şimdi bu yaz gelince yünleri kırkıyorsunuz ha.
Ya kırk yok.
Ya maşallah kızımızın eli de çok yakışıyor böyle.
Ya biraz acemilik ama
Kestirdiğinizde oluyor mu böyle zaten ben?
ya olsa da iyi yani, o acemi olsa da güzel yani.
Ula asma.
Çünkü annesi kırkıyordu devamlı. O da Adana'ya gitti.
Adı ne kızımızın? Adı ne ciğerim adı?
Aysel.
Aysel bir ver de bir dakika ben yapabilir miyim?
Ha abine ver bana ha.
Ver bakalım Aysel ver. Ben eskiden çok deli kırkardım.
Ha. Ha.
Kamera yakından gel bakalım kamera. Aman hayvanın etini de kesmeyek de.
Sen daha ustaymışsın ya.
Abo.
Ha. Abo sen vallahi var ya ustanın ustasısın ya.
Vallahi <laughs> hemen bize gaz veriyor da şimdi hayvanı keseceğiz.
Gaz vermiyor. Yok iyi iyi. Ha. Güzel kırkıyor maşallah ya. Ha.
Yaz geldiği zaman gördüğünüz gibi hayvanın ayakları bağlanıyor.
Ha.
Bu uzayan yünleri kesiliyor. Onlar da
Şimdi bunu kırpmadığımız zaman mal çileye çıkmaz. Mutlaka kırılacak. Bir güz bir yaz.
bu yünü kaça satıyoruz abi?
Yok biz satmıyor. Önce malımız kuvvetliydi. Satıyorduk. Şimdi azalttık yani o yüzden. Ben bunları yeni aldım.
Ha yeni aldım.
Yeni aldım ha.
İsim neydi abi?
Veysel Cinkara.
Veysel abi.
Evet. Ben bunu daha yeni aldım. Bir hafta oldu alalı. Boşluk aldım bunu.
Koyun da kırpmadık demiyor. Bunun adına ne derler? Kırpmık mı?
Kırklık kırklık.
Kırpmık gördüğünüz gibi kırt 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 kırt.
Ha.
Aysel gel de kırp bana Aysel.
Gel kızım gel.
Gel de kırp gel hadi gel.
Gel bakalım gel. Abim bir epey kırptı gel gel etti ya. Gel kızım gel.
Gördüğünüz gibi günlük burada bir iki tane kırpıp şöyle. Çünkü yaz geldiği zaman hayvanlar sıcaktan iyice boğulur değil mi abi?
Evet. Bu olur abi. Çileye çıkacak. Yoksa çileye çıkmaz.
Al bakalım Aysel al. Şimdi birini keseceğiz. Kaç tane koyun var abi?
Yeni aldım bunları ben sattım.
Yeni, ha, yeni aldın.
Yüzünü sattım mı? Yeni aldım ha.
Yünleri, bu yünleri siz kendiniz mi değerlendiriyorsunuz?
Biz kullanıyoruz.
Ha kullanıyorsunuz.
İşte kendimiz kullanıyoruz. Güzel oluyor.
Gördünüz mü Aysel vallahi öyle bir kırkıyor.
Ha.
Kırt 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 kırt.
Yok daha ilk daha bugün aldı. Eline.
Ama bayağı eli yatkın yani.
Yatkın canım maşallah. Çünkü annesi yapıyordu bu işi. Annesi Adana'ya gelince
Allah'ım esirgesin Allah.
iş kendine düştü yani. Ha. İş kendine düştü Allah izin verirse.
Aysel maşallah çok iyi kırpıyorsun ana ya.
Alışacak kalan ya.
Aman kestirme ana, kıza gaz veriyor şimdi <laughs> kesecek o da.
Şeyde biraz ırklık da biraz ülenmedi. Ülenmeyince
Değerli dostlar, memleketimizin her yeri ayrı bir güzel. Gördüğünüz gibi çok zengin bir kültürümüz var.
Ama
Özellikle Andırın bölgesi muhteşem bir doğaya, muhteşem bir insan çeşitlen kültüre sahip.
çok güzel.
Gördüğünüz çok renkli insanlarla tanıdık. Bak burada da geçerken tesadüf gördük. Böyle koyun kırkan.
Buranın öyle bir güzel iklimi var ki mesela şu görmüş olduğunda 1 kilometre yok bile mi?
Evet.
Oraya 1 metre kar yağar, buraya düşmez.
Allah Allah.
Evet. Oraya mesela 1 metre yağar. Bak 1 kilometre önce var.
Sizin köy nerede burada abi?
Arıklar var.
Şurada yukarıda.
Evet, burası arıklar. Bak şu yol ayrımı var ya Kadirli.
Evet. Ha, Haçlı'nın kalesi var orada.
Evet. O kaladan bu taraf bize ait.
Ha, size ait.
Bize ait 2-3 mahalle. Mahallenin biri bu tarafta.
Yeriniz çok kibar. Suyu var mı buranın?
Yerimiz güzel.
Su?
Ama buradan yukarıda nereden baksan 7-8 tane pınar var.
Maşallah.
Yerden çıkan.
Çünkü biz bugün o Dırıl Dağı'na çıktık da orada iki yerde su var koskoca dağda.
Yok, suyumuz çok güzel. Aha şimdi şurada 500 metre vardın mıydı? Güzel pınar akıyor.
Maşallah.
Ha, çok güzel. Daha yukarı vardın mıydı? Daha bol.
Değerli seyirciler, bu serüvenimizde burada bu güzel insanlarla koyun kırkarak noktalıyoruz.